Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz TOGG T10X. Bugünkü videomuzun konusu TOGG T10X versiyon 1 standart menzil aracın 22 kW destekli aracın AC şarj ile şarjının ne kadar sürede dolduğu olacak. Tabii ben video hazırlıklarını yapana kadar biraz durumlar değişti. Şöyle göstereyim. Şarjı %7 seviyesindeyken takmıştım. Saatlerimiz şu an 6.33. %7'de takmıştım 5 dakika önce 6.28'de. Bakalım aracım %100'e geldiğinde zaman ne kadar geçmiş olacak, bunu sizlerle paylaşacağım. Şöyle dış kısma da geçeyim. Şu anda burada bir elektrik panom var. 22 kW'lık bir şarj aletim var. Şu anda görüldüğü üzere 3 faz 32 amperden çekim yapmaya devam ediyor. Aracımdan şu an evet biraz yüksek bir ses geliyor. Bunun sebebi hava sıcak. Sıcak havalarda TOGG şarj olurken böyle fanı çalıştırabiliyor. Videonun sonunda şarjda olduğunda muhtemelen bu ses biraz da azalır. Hatta şu anda da azaldı. Ben zamanı geldiğinde videoyu tekrar açacağım. %100'e yaklaştığında sizlerle değerleri paylaşacağım. Herkese tekrar merhaba. Aracım hala şarjda. Şöyle şarj aletini göstereyim sizlere. 32.6, 33 amper, 32.4'e bazen indiği oluyor. Ve bu şekilde aracım 220 volt 3 fazlı şarj olmaya devam ediyor. Şurada da mavi ışık yanıyor zaten şarj olduğuna dair. Saatlerimiz 8.30'u gösteriyor. 6.30 gibi %7'deyken takmıştık. 2 saat oldu. 2 saat 2 dakika, 2 saat 3 dakika civarı oldu. Ve şarjımız %87 seviyesinde. Şarjım yani saatte ortalama %40, 2 saatte %80 şarj almış aracımız. Ve zaten ben birinci saatte olduğunda Trumore uygulamasından kontrol ettiğimde de şarjım %47 seviyesindeydi. Yani ilk bir saatte %40, ikinci bir saatte %40 olmak üzere aracım şarj aldı. Aracımın bataryası 52.4 kWh, şarj aletim 22 kW'lık. Yani bu durumda 52.4 bölü 22'den 2,5 saat gibi bir süre çıkıyor. Fakat %10, %12 arası bir şarj kaybı, ısıya dönüşen bir kayıp olduğu için o 2,5 saatlik süre %10 uzayarak aşağı yukarı 3 saate ulaşıyor. Aracımın yani %7'den değil de %0'dan taksaydım %100'e ulaşması tam 3 saat sürecekti. Ayrıca şu anda %88 seviyesine ulaştı. Şöyle Buradan görebiliyoruz. Araç biraz kirli olduğu için görünmüyor. Ben daha net görebiliyorum. Dediğim gibi şu an %88 seviyesinde. 2 saati biraz geçti. Yaklaşık olarak yarım saat 40 dakika sonra aracımın şarjı %100 seviyesine ulaşacaktır. Ulaştığında da ben tekrar gelip sizlerle burada paylaşacağım. Süreyi net bir şekilde sizlere bildireceğim. Herkese tekrar merhaba. Aracımın başına döndüm. Şöyle sizlerle paylaşayım. Şarjım %98 seviyesine kadar dolmuş. Kasıtlı olarak %98'de videoyu açtım. Uygulamadan takip ediyordum aracı. %100'ü bekleyebilirdim ama beklemedim. Bunun sebebini sizlerle şöyle paylaşayım. Ekstra bir bilgi vermek istedim. Şu anda şarj aletimin üzerinde gördüğünüz üzere değerler 8 ampere kadar düşmüş durumda. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bunun sebebi de şu. Aracımın bataryası şu anda %98 seviyesine kadar dolduğu için, yani yüksek bir doluluk oranında olduğu için artık şarj hızı yavaşladı. Nasıl DC şarj istasyonlarında 80, 100, 110, 120 kW aracınızın özelliğine göre o hızları alıp en sonunda 20-30 kW'lara, hatta 3-5 kW'lara düşüp doluyorsa, burada da yine aynı şekilde şu anda daha da düştü. 8 kW'ın da altına düştü. Tekrar göstereyim sizlere. Tekrar 8 oldu. 7.6, 7.4 diye o aralıkta gidip geliyor. İşte dediğim gibi DC'deki aynı mantık 7.2'ye kadar düştü. Doluluk oranı arttıkça şarj hızı yavaşladı. Bundan sonra daha da yavaşlayacaktır. Şöyle aracın içine son kez geçip bir veri paylaşıp videoyu kapatayım. Şu anda hala aracım %98 seviyesinde. Biraz sonra 99 olacaktır. Saatlerimizde 9'u 1 geçiyor. Ben bu aracı saat 6.30 gibi şarja takmıştım. 6.30 olmamıştı. %7 civarında şarjım vardı. 6'yı 28 geçe. An itibariyle 2 saat 35 dakikaya yakın bir süre oldu. Ve şarj seviyem şu anda %98. Bu da demek oluyor ki 2 saat 35 dakikada %7'den %98'e bir şarj dolumu oldu. Daha da yavaşladı hatta şu an amperimiz. Çünkü %99'a doğru çıkıyor. Dediğim gibi 2 saat 35 dakikada bu sürelerde aşağı yukarı %7'den %98 seviyesine ulaştık. %100 seviyesine ulaşmak bir 5-10 dakika daha alacaktır. Tahmin ediyorum 10 dakika daha olacaktır. Yani 2 saat 45 dakikada %7'den %100 seviyesine ulaşıyoruz. Videomuzun ana fikri buydu. Bu şekilde sizlerle bu veriyi paylaşıyorum. %0 ki genelde oraya insanlarımız düşürmez, ben de dahil. %0 şarjdan %100 şarja ise tahmini 3 saat gibi bir sürede araç ulaşacaktır. Ayrıca şöyle bir bilgi daha vereyim. Hani ben evimde 22 kW'lık şarj aleti kullanıyorum. Ama uzun menzil araç almak istiyorum veya aldım veya aracım var diyenler için şöyle bir bilgi vereyim. Düz mantık yine 88 kW'lık batarya %10 kayıpla 95-100 kW arası bir şey söz konusu olacak. Kilowatt toplam harcama söz konusu olacak. 95-100 arası kilowatt bölü 22 kilowatttan yaklaşık 4,5 saat gibi bir sürede sıfırdan 100'e TOGG T10X uzun menzil araç dolacaktır. Benim aracımın yani 3 saatte dolduğu süreçte 4,5-5 saat arası uzun menzil araçlarınızın da şarjı dolacaktır. Bunu da sizlerle bu şekilde paylaşayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle şu ekrandan da son kez veri göstereyim. 308 km WLTP veriyor. Aracım çünkü standart menzil. 364'te son sürüşümden dolayı profil veriyor. Ki bu sayıları görebiliyorum. Bu kilometreleri gidebiliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.